Yine bahçeye atlıyorum abi.
Atla atla. Oh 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 oh.
Çok adam geliyor. Şunu almaya çalışalım.
Lan nasıl geliyor?
Marked a location.
Almaya çalışmayalım. Dönün abi.
İndiler.
Ulan adam yanıma indi.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım.
İçeri gir.
Help!
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel buraya, gözüme gel.
4 numara.
Beni çektim abi.
<laughs> Adama bıçakla vurdum, bayılmadı ya. Bayılsa.
Allah Allah. Vay be. Allah Allah.
Adam ikinci katında hocam.
Watch out!
Kaç kişi var orada? Gelelim mi oraya?
I need a weapon. I need a weapon.
Sen buralara nereden girdin?
Bombaya mı yürüdün kardeşim?
Can sen ses yine gitti herhalde.
Yaradana kurban olayım.
Yok yok, adama pusu yaptım burada da elimde silah yok. Bombayla adam öldürüyorum. Of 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 of. Of, daha elimde silah yok.
Bir bomba daha çek. Bir bomba daha çek. Can abi senin orada kimse var mı? Sana yakın.
İki var üstünde Mert.
Watch out!
Binada geliyor.
Ne oluyor lan? He?
Burası olmaz. Birini çektim, birini baydım ama arkadaşları geldi. Çekemedim.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Şerefsiz gelmişsin. Ne oğlum?
Daha silah yok elimde ya.
Tövbe.
Mert abi geleyim yanında.
Help!
Ya ulan be, arka geldi ya.
Adam gelmiş.
Arka geldi.
Karşıdalar.
Can hemen
Marked a
Karşıdalar.
karşıda iki kişi öyle.
location.
Aynen gördüm.
Yaklaşma. Balkonda.
Marked a location.
Bir tane de bu balkonda. Sakın abi.
Marked a location.
Ahmet!
Bizim adamı kaldırayım şuradan. Oradan da bu koltuğa geçeyim.
Bak düşme ha!
I need a weapon.
Bir silahım olsa Mert abi gene baydım onu ama işte silah yok hala elimde.
Ya bırak lan bu işi
Allah adam bak. Ulan iki kişi.
I need a weapon.
Can vereyim sana Can.
Buldum ama içinde. Heh.
Beraber düşelim Ahmet.
Ben giriyorum.
Giriyoruz. Yürü abi yürü. Yaralı zaten biri. Yürü.
Yes! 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 Yes!
Ben
Yes! Yes! Yes!
Bak.
Ah, vuramadım. Vuramadım abi.
o çocuğu.
Gözünü seveyim.
Acemi sandım.
Geç abi. Geç. Geç.
<laughs> Can sen bombayla kaç kişi aldın orada?
<laughs> Abi 2'de kaldım ya. 2 tane de bayılttım var ilave ama.
Awesome.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Güzel bir olmuş.
Ya bırakın lan bu işleri!
Mermi az ya.
<laughs> Silahla öldüremedim. Bombayla öldürdüm adamları. Lipovka dolu mu? Caner abi.
Caner abi şeye yatmış. Caner abi sessiz moda yatmış.
Kesin kaldırmada adam var. Ondan yatıyordur o.
Kaldırmada değil ki.
Tamam tamam geldim tamam.
Kaldırmaya yakın.
Tamam tamam.
Adam işte, adam var.
Can adam var kaldırmada, ben kaçtım.
Tamam, ben de bilerek daldım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ı.
Gördün mü? Evin aynen.
Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım.
Bomba da yok. Molotof da yok yakaladı.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bak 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 bak.
Sade sende mi var işte o?
Aha araba da geliyor.
Kaç araba geldi be, yeter be.
Can ne oldu orası Can?
Abi yeter yani ha.
Kaç kaç. <laughs> Yemin ediyorum var ya.
<laughs>
Doldu orası ha.
I'm recalling a teammate.
Eğlencesini oynuyorum abi, yok. Ben buradan sağ çıkamam.
Thanks.
Allah'ım ya var ya.
Onurlu vur, senin hediyen olacak dedi.
Abi sana mı gelelim?
Ben buradan sağ çıkamam.
Gelin gelin, arabayla çıkacağız.
Bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Güvenli yerde kalın siz de.
Aha.
Aa! Nereden gördün sen benim oradan ineceğimi ya?
I'm recalling a